Çocukları en çok acil servise getiren hastalıklardan birisi de invaginasyon. Yani proksimaldeki bir bağırsak segmentinin distalin içine doğru bir eldiven parmağı gibi girmesi. Ne demek bu diyeceksiniz? Bu aslında bağırsak düğümlenmesi diye bilinen durum. Çocuğunuz ishal olduğu zaman özellikle üç ayla üç yaş arasındaki dönemde en fazla olmak üzere aniden bağırsaklar birbirinin içine girerler. Şekilde gördüğünüz gibi ve çok şiddetli bir karın ağrısı, kesinlikle karnını elletmeyen, çok şiddetli şekilde ağlayan bir bebek ya da çocuk ve bezini açtığın zaman jöle şeklinde kanlı bir kaka. Bu bağırsak düğümlenmesi ya da diğer adıyla invaginasyonun bir göstergesidir. Hızlı bir şekilde ultrason yapılıp çocuk cerrahına ulaşmak gerekiyor. Bu invaginasyonu çocuk cerrahları bir lavman yaparak açabiliyorlar ama eğer tanı koymakta geç